Bütün zambaklar suskun bugün. Üstelik güneş doğmamış gibi. Çocuklar sokakta saklambaç oynuyorlar. İçimde bir gül bir ay. Yeni güne hazır değilim. Balkona astım kederimi çamaşır niyetine. Balkondaki çiçekler solmuş bugün. Bir gün böyle berbat, böyle kötü olur muydu? Lan. Akbabalar kondu şehire. Kara basanlar bastı mahalleyi. Merhamet et gökyüzü. Biraz yağmur yağdır sokaklara. Biraz koksun karanfilli balkonlar. Kederime biraz su ser. Geceden kalan düşlerime biraz ayıklık ver. Ehey nedir bu çan sesi? Kulaklarıma bırakır tın sesi. Kilise yakınlarına olmamalıydı evim. Mesela hiçbir megafon olmamalıydı bu sokaklarda.
Turuncu gemide yoldaşlar gidiyor, tüfekleri ellerinde. Kalk gidelim, evimize karlar yağacak. Bugün de böyle geçti sanma, yarın neler olacak.
Bütün zambaklar suskun bugün. Üstelik güneş doğmamış gibi. Çocuklar sokakta saklambaç oynuyorlar. İçimde bir gül bir ay. Yeni güne hazır değilim. Balkona astım kederimi çamaşır niyetine. Balkondaki çiçekler solmuş bugün. Bir gün böyle berbat, böyle kötü olur muydu? Lan. Akbabalar kondu şehire. Kara basanlar bastı mahalleyi. Merhamet et gökyüzü. Biraz yağmur yağdır sokaklara. Biraz koksun karanfilli balkonlar. Kederime biraz su ser. Geceden kalan düşlerime biraz ayıklık ver. Ehey nedir bu çan sesi? Kulaklarıma bırakır tın sesi. Kilise yakınlarına olmamalıydı evim. Mesela hiçbir megafon olmamalıydı bu sokaklarda.
Turuncu gemide yoldaşlar gidiyor, tüfekleri ellerinde. Kalk gidelim, evimize karlar yağacak. Bugün de böyle geçti sanma, yarın neler olacak.
Bütün zambaklar suskun bugün. Üstelik güneş doğmamış gibi. Çocuklar sokakta saklambaç oynuyorlar. İçimde bir gül bir ay. Yeni güne hazır değilim. Balkona astım kederimi çamaşır niyetine. Balkondaki çiçekler solmuş bugün. Bir gün böyle berbat, böyle kötü olur muydu? Lan. Akbabalar kondu şehire. Kara basanlar bastı mahalleyi. Merhamet et gökyüzü. Biraz yağmur yağdır sokaklara. Biraz koksun karanfilli balkonlar. Kederime biraz su ser. Geceden kalan düşlerime biraz ayıklık ver. Ehey nedir bu çan sesi? Kulaklarıma bırakır tın sesi. Kilise yakınlarına olmamalıydı evim. Mesela hiçbir megafon olmamalıydı bu sokaklarda.